Edremit Van'ın gözde yeri.
Edremit'teki geçen su kanalı Edremit'in can damarıdır.
Artık resmen su kirlendi. Edremit gerçekten coğrafi olarak çok güzel bir yerde. Ve bu güzelliğini de bu kanala borçludur. Daha önce bu Şamran Kanalı beton değildi, toprak kanaldı. Toprak kanal olduğu dönemde suyu çok temiz, çok berrak geliyordu. Fakat nedense son zamanlar artık resmen su kirlendi. Atılan pislikler olduğu gibi kanaldan bu tarafa doğru geliyor. Bugün Edremit'in gerçekten meyvesi olsun, sebzesi olsun bu konuda çok bir verimli bir şeyi var. Bu da kanala borçluydu. Bu üst kısımlar zaten sulama şeyle pompalarla yukarıya su basıyorlardı. Ve bu kanal bir süre gelmedikten sonra buralar da hepsi kuruyacak, bozulacak. Benim bildiğim kadarıyla Şamran kanalını hidroelektrikten göle akıtıyorlar. Bu göle akması suyun boşa gitmesidir. Eğer bu tarafa buna bir çözüm bularlarsa bence daha iyi, daha mantıklı olur. Onu da artık yapabilirler. Aslında yapmaları gerekiyor. Yapmıyorlar ve suyu göle akıtıyorlar.
Edremit'teki geçen su kanalı Edremit'in can damarıdır. Su kanalı zaman zaman kesiliyor, gelmiyor. İnsanların ihtiyaç olduğu dönemlerde kanal kesildiği vakit insanlar perişan oluyor. İhtiyaçlarımız giderilmiyor. Buradaki yeşillikler bu güzel ilçemizin yeşilliği, meyvesi, sebzesi, ürünleri tamamen bu Şamran suyuna bağlıdır. Su gelmediği sürece bunların hiçbirisi yeteri derecede olmamaktadır. Onun için bu kanala gerekli önemin verilmesi, bakımı yapılması, aynı zamanda bu insanların kalkınmasına, yaşaması, yaşam şartlarına oluşmasına büyük katkısı vardır. İnanın Şamran kesildiği zaman Edremit aynen bir balık misali, sudan çıkan bir balık nasıl hareketsiz kalıyorsa Şamran da kesildiği vakit Edremit halkı bu çevre böyle hareketsiz kalıyor. Onun için bu şamramın önemi çok büyüktür Edremit için. Gerek meyvesinde olsun, gerek hasılatında olsun, bu çevrede Edremit'in meyvesi olsun, sebzesi olsun her tarafta söylenir. Bu da tabii ki bu Şamran suyunun etkisiyle olmaktadır.
Edremit Van'ın gözde yeri. Yeşilliğiyle, doğasıyla, insanıyla Van'ın en çok sevilen ilçelerinden biriydi. Fakat zamanla Edremit'e büyük zararlar verildi. Bunlar yerel yönetimler, genel yönetimlerden dolayı çok büyük zararlar verildi. En basitinden su sorunu diyelim. Edremit'in bu yeşilliğini korumamız için olan su sorunu. Gördüğümüz kanal Urartulardan, Şamran Kanalı. Gürpınar'dan Van'a kadar uzanan bir kanal. Kaleye kadar olan yeri, yeşilliğini bu kanala borçluyuz. Fakat maalesef kanalımız belki görüyorsunuz boştur. Ha, kanalın üst tarafını dersek sağ tarafını, buradan Edremit'in köy çeşmesi vardı. Yani yerden çıkan kaynak su ama maalesef depremden sonra bunu hani depoya alacağız. Kayyum yönetimi bunu depoya alacağız. Edremit'in içme suyunu karşılayacağız dediler. Fakat doğru düzgün ne depoya aldılar? Suyun çünkü yarısından fazlası boşa akıyor. Bahçeleri de olan yavru kanallara su verilmiyor. Ha, imkanı olan, Edremit'te imkanı olan kendisine motor alarak bu yeşilliği korumaya çalışıyor. Ama imkanı olmayanlar tarımı bitirdiler, yeşilliği bitirdiler. Edremit'i resmen bir kaya yığınına çevirdiler. Maalesef yani hani kendi ektiğimiz değil, hani diyorlar ya hep Vanlıların deyişiyle diyeyim, Ermenilerden kalan ceviz ağaçlarımız, kayısı ağaçlarımız vardı. Maalesef hepsi kuruyarak veya zararla kesildi. Yani bu ağaçlar bir tarihti. Sırf Edremit için değil, dünya için bir tarihti. Bunlar yok edildi. Edremit'e ait olan aslik elma dediğimiz, belki yazın böyle istisna yol kenarında görürsünüz, böyle şekilsiz ama tadı çok güzel olan bir elmamız vardı. Edremit'in bütün bahçelerinde vardı. Şimdi bu arayın ya 3 tane ya 5 tane bulabilirsiniz. Bunlar hepsi yok edildi. Edremit'in tarihine hele hele özellikle 2016'dan sonra yanlış yönetimin yapılması Edremit'in tarihine büyük zarar verdi. İnsanına büyük zarar verdi. Edremit'te biz ziraatla, tarımla uğraşan insanlardık. Şimdi şu anda Edremit'le yoğurt arıyor bulamıyor. Meyve arıyor bulamıyor. Parayla almaya çalışıyor. Bunlar hep yanlış politika. Bunlar hep yerelin ve genelin yanlış politikalarıdır. Bahçeye bakabilirsiniz. Şu an yemyeşil. Bir ay sonra keşke buraları bir daha çekseniz. Sapsarı ağaçların yaprakları sararmış bir ay sonra. Çünkü su yok. İnsanlar ne yapacağını şaşırdı. Ve o yüzden Edremit'te emlak satışları had safhada. Betonlaşıyoruz yani Edremit'i betonlaştırıyorlar. Defalarca imza toplandı, belediyeye verildi. Defalarca insanlar burada hani birleşip DSİ'ye gittiler. Ama hiçbirinden bir sonuç alınmadı. İnsanlarımıza tamam bakacağız denildi. Maalesef sadece sözde bakacağız söylendi. Ondan sonra gelip de ne ilgilenen oldu, ne bakan oldu. Ve Edremit'te o dediğimiz köy çeşmesinden çıkan suyla 7 değirmen ard arda çalışıyor.
Bunlar şimdi bir tanesini bırakın 7 değirmeni içmeye su bulamıyoruz. Çünkü suyu hani depoya alacağız dediler. Maalesef yanlış şeylerle hep boşa akıtıyorlar. Biz yüzmeyi bu kanalda öğrendik. Edremit'in gençleri yüzmeyi öncelikle kanalda öğrendiler. Ama şimdi pisliği, maalesef suyun kesilmesi, hidroelektrik santraline verilmesi bu tarımı bitirdi. Sadece elektrik üreteceğiz. Biz elektrik yemiyoruz yani maalesef elektrik yemiyor insanlar. Tamam ihtiyacımız var ama elektrik tüketmiyoruz. Çocukların meyveye, sebzeye ihtiyacı var. Biz bunları maalesef yok ettik.